Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir challenge yapacağız. PUBG Mobile'de ilk videomuz kulübelerdeki lootlarla win almaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün abim yanımda. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz diyoruz gene. Motivasyonumuzu düşürmüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de gene yani çok güzel işler başaracağız gibi duruyor. Abi seni takip ediyorum muhtemelen. Arkadaşlar çok iyi olacaklar. Ben sana söyleyeyim arkadaşlar. Çok iyi olacak. Birkaç kere denedik olmadı. Ama bu sefer alacağını düşünüyorum. Yapabildiğimiz kadarıyla.
Etkinliği atlayayım mı?
Efendim?
Etkinliği atlayayım mı?
Hayır hayır, etkinliği atlama. Çünkü sadece kulübelerden loot alacağım.
Tamam.
Aynen. Abim de beni koruyacak, istediği yerden loot alabilirsin abi istersen. Ama isterse o da benimle beraber challenge yapabilir. Arkadaşlar çok iyiyiz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok emek veriyoruz arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, atlıyoruz şu anda. Muhtemelen farm'a atlıyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Milita, milita, manita. Milita atlıyoruz arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Milita atlıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben çok iyi bulacağım düşünüyorum. Bulacağız yani, bulacağız, bulacağız. Gene bulacağız, gene bulacağız arkadaşlar. Hiç hep bulacağız, hiç hep. Hep yani bulacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bulacağımıza inancım var yani benim. Benim bulacağımıza inancım var. Adamlar da iniyor.
Araç
Araç yok, araca gerek yok. Kulübeye gireceğim ben.
Tamam işte.
Kulübe yakında var. Mantar gibi değil bu. Evet arkadaşlar, mantar dışında denemiştik daha önceden de. Ama bulamadık. Karşıda bir kulübe görmüştüm ama abim kendisi bu tarafa atlamak istediği için böyle oldu. Evet. Arkadaşlar mantar ararız bulamayız. Şimdi karşıda mantar gördüm. Hayır abi, bu nasıl bir iş ya? Ararız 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 mantar bulamayız. Evet, iki tane kulübe buldum bu arada. Hemen bunları lootluyorum. Bu arada da muhabbet sohbet güzel geçiyor. Ararız ararız bulamayız arkadaşlar mantarı. Ama ondan sonra görürüz. Çantamızı bulduk. İyi iyi, çok iyi. Otomatik toplamayı kapatmıştık değil mi? Oo arkadaşlar hemen nasıl buldunuz ya? Hemen nasıl bulabiliyorsunuz abiciğim? Bize de söyleyin de biz de bulalım yani. Ay, anlamadım gitti ya. Oo hemen Thompson buldum. Thompson çek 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 hemen. Şurada bir şey var mı? Yok.
Bilgisayarda büyüklüsü arkadaşlar. Çok iyi olacak ama. Easy easy gene iyiyiz.
Adamların infosu var mı?
Adamların infosu yok bende. Ama ses alıyorum şu an. Arkadaş olabilir. Bir kulübe daha bulduk arkadaşlar. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Hepsini lootlayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Pompalımızı bulduk güzelce abi. Şunları hemen alalım. Bir dakika, burayı lootlayamayız. Şu kulübeyi de hemen lootlayalım arkadaşlar. Evet. Güzel maç olacağı benziyor. O iyi. Hemen değiştirdim silahımı. Gelelim abi. Bunu buradan çekemiyoruz galiba. İyi iyi arkadaşlar. Hemen buradan da çıktık. AKM'mizin mermisini boşu boşuna bitirmeye gerek yok. Oo, şunu da alalım hemen. Flash mermisini de alıyorum. Flash bombasını daha doğrusu. Çıktık, devam ediyoruz arkadaşlar. Bot buldum, bot. Benim bu tarafta bot vardı en son orada. Bakın gene mantar gördüm yani. Gene mantar buluyorum. Anlayamıyorum bunu. Araç buldum. Araçla devam edeceğim muhtemelen.
Araç buldum ya. Bana da bir vurdursana ya. Ne olur.
Geliyorum hemen. İyiyiz arkadaşlar.
Allah Allah.
İyiyiz arkadaşlar. Bu arada burayı halledeceğiz arkadaşlar.
Pardon.
Pardon. Kulübü bulalım hemen.
Gel Pochinki'ye doğru gidelim.
Tamam, Pochinki'ye doğru gidelim. Oh, pardon, <laughs> çarptık bir. Seni takip ediyorum çünkü ben de harita tam gözükmüyor.
Allah.
Ben de var.
Ha bak burada da.
Tamamdır. Kulübeye ben geçiyorum hemen.
Ayak sesi geliyor. Geldi ya.
Gördüm. Buradaki de bende. Arkadaşlar ben adamı orada arıyorum. Adam meğerse buradaymış. Ama bunların lootlarını alamıyoruz. Hemen şuraya da bakalım kulübeye. Alalım bunu. Alalım. Alalım. Böyle iyiyiz ya biz. Bunları almaya gerek yok. Araç gördüm. Arkada. Benim burada. Şu tarafta yolda. Evet. İyiyiz. Hemen aracımıza binelim. Başka bir kulübeye doğru gidelim. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Maç güzel ilerliyor. Kulübe gördüm. Kulübedeyim hemen.
UMP alıyorum ben. Bu yerine UMP iyi gidecektir. Şöyle şuradan kapattık bunu. Sıkıyorlar bir taraftan. Onlara da bakmam lazım. Şurada mı kulübe? Aynen öyle arkadaşlar. Bir kulübe daha gördük. Hızlıca geçelim maçımızı. Aşağıda bir mantar daha gördüm ya. Şu bombayı da alalım, belki işimize yarar. Arkadaşlar iyiyiz bu şu anlık. Lootumuz falan da orta halli. Şöyle bineyim arabama. Buradan geldim. Abime doğru gidiyorum şimdi. Ama orada da bir mantar var.
Mantar mı alıyorsun?
Kulübe alıyorum. Şurayı açsana. Bekle bakalım açılıyor mu?
Açtım ben ama araba.
Arkadaşlar sizce burası alınsın mı? He? Bakın burada çünkü silahlar falan var. Sizce burası alınsın mı? Sence alınsın mı abi?
Bence alma.
Tamam arkadaşlar. Almayalım.
Ama durursun çıkıyor.
Aynen öyle, almıyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. Şurada bir kulübe gördüm arkadaşlar. Hemen gidiyorum kulübeye doğru.
Bunu almışsın değil mi?
Bu kulübeyi almıştık değil mi? Öyle bu kulübeyi almıştık. Burada da bir kulübe gördüm. Şu kulübeye de bir bakayım. Kulübenin önündeki masayı alabiliyoruz mu?
Alabiliyorsun.
Tamamdır. Oraya da bakarız şimdi. Evet arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Aha arkada da bir kulübe gördüm. Hemen oraya doğru ilerliyorum. Evet arkadaşlar hemen ilerliyoruz kulübeye. Sanki bu kulübeye birisi almış.
Benzin bulamadım lan bana. Benzin bitiyor benim.
Bence de hiç yoktu. Araç değiştirebiliriz. Hemen şurada bir kulübe var arkadaşlar.
Bu geride kaldı, ben at alıyorum.
Şurada da bir kulübe var arkadaşlar.
Tamam, ben atı aldım. Ata geçtim.
Hemen şunu aldık arkadaşlar.
Yakıtın azsa gel benimle.
Yok yok. Easy'yiz. Arkadaşlar. Çok iyiyiz. Yakıtımız az olsa da biz bir araba buluruz. Yakıtımız fullmüş ama. Full'e yakın yani. Öyle, o derece yani. Bayağı iyiyiz yani.
Şuradan hemen bir alana geçmek istiyorum. Çünkü fazla yeterli sayıda diyecektim. Evet, hemen bu kulübe daha bulduk. Sargı bezi geldi. Buradan da hemen çektik sargı bezimizi. Sargı bezimiz var biraz. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Olmadı. Şu kulübe mi? Mantarmış ya. Aynen kulübe burada, kulübe burada, kulübe burada abi.
Kulübü çok var ya.
Aynen bayağı bir kulübe var yani oyunda. Hemen şunu aldım. Uzi'yi mi alayım? Almayayım bence Uzi'yi. Hemen şuradan aldım.
Uzatılmışı da al. AK kullanırsın.
Uzatılmışı da alalım. Tamamdır. Taptan hemen şunu o zaman koyalım uzatılmışı.
AK.
Charger kısmına AK'nin atıyoruz.
AK 6 oldu.
Kuşan. Kuşandık. Bunu da kuşandık. Tamam, bunu kuşandık. Bunu buna kuşanabiliyoruz da kuşanamıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abim de benim yandaşçım yani böyle. Bana yardım ediyor yani. Şurada bir kulübe görüyorum.
Sen git, ben de senin peşinden geleyim.
Evet arkadaşlar, hemen şu kulübeye gelelim. Ben giriyoruz da yokmuş bir şey.
Gel alanın ortasına gidelim.
Tamamdır, götür beni. Kulübe gördüm, kulübeye gidiyorum. Ben de bir sürü kulübe görüyorum burada şu anda. Aşağıda da bir kulübe var. İlk önce şu kulübeye bakmak istedim.
Burada bomba falan var.
El dürbünü var. Çok. Şuradan hemen alalım. AKM varmış. El dürbünü almıyoruz galiba, değil mi?
Bu benim olduğum boş. Benim olduğum boş, sadece dışta bir tane bomba var. Ha, 6x var la burada. 6x var.
Ben de 6 kişi gördüm de yani almadım. Arkadaşlar hemen şöyle devam edelim. Şurada kulübeleri fazla gördüğümüzü söylemiştik.
6x neymiş?
Şurada kulübeleri fazla gördüğümüzü söylemiştik. Hemen geliyoruz buraya.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tam yerine geldi yani. Hemen kuralım şunu. Bu değil, bu değil. Hemen şuradan ayarlayacağım. Aynen. Kullan bunu abi. Nasıl kullanılıyor bilmiyorum ki. X. Yok. Bir dakika. Şu anda anlayamadım.
Onu kullanma, onu şimdi kullanma. O kask yelek veriyor. Kask yelek veriyor.
Biliyorum.
Basıp kullanacağım.
Ha evet. Gördüm.
Tamam.
Kaskım yeleğimin olmadığını düşünüyorum zaten. En azından bir kask yelek çıksın. Aç diyeceğim. Zaten kaskım bir tane varmış. O da küçük düşükmüş. Şimdi iki seviye oldular şeyim. Sen de yapabiliyor musun?
Şimdi bir de ben yapayım ben de. Hı hı. Benim de yelek ikinci seviye. Tam 10 artı zırhımı kıramıyoruz.
Biz bence bunu kırabiliyorsak kıralım.
Benim de zırhım 10 artı. Zırh da onarabiliyoruz. Alınmıyor bir daha.
Biliyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Yukarıda bir kulübe gördüm. Oraya doğru gidiyoruz.
Orada burada şey yok.
Baktın mı?
Baktım oraya.
Arkadaşlar şuraya bakalım o zaman bir. İlaç bombasına gerek yok şu anda. O Mini 14. Mini 14 alalım mı?
Mini 14'ü alma bence. Şu anki lootun iyi.
Şu anlık lootumuzda öyle bir şey yok.
Ama alan da geliyor şu arkamızda.
Arkadaşlar biz bir arama geçelim biraz.
Beni takip et. Gel peşime. Gel sen
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar yine yeni gidiyoruz. Şu anda 11 adam kalmış. Bayağı iyi gittik şu ana kadar.
Alan çok büyük. 11 kişi.
Yani bazen de alan çok küçük oluyor ve 50 kişi üstü oluyor. Yani o yüzden dikkatli olmamız lazım. Pek açıkta gezmememiz lazım. Hep de kulübeler bu taraflarda oluyor. Biz alana geçelim hemen.
Drop atıyorlar. Ben drop'a gidiyorum.
Tamam. Sen drop'a al.
Burada drop yok.
Kulübe var zannettim. Evet varmış bir tane. Hatta iki tane kulübe var. Kulübeyi umarım almamışsınız. Almamışlar. Alıyorum. Alıyorum. Evet. Aldım arkadaşlar. Çantamda yer yok. Çantam zaten çok küçük bir şeydi. Şuraya giriyorum hemen. Arkadaşlar ekstra alabileceğimiz bir şey yok. Şurası da yok. Burası da değil. Kulübe değil orası. Evet, devam ediyorum. Şu kulübe mi? Değilmiş. Alanın ortasına doğru oynayalım bakalım. 8 kişi kaldı bu arada. Birkaç tane de adam vurmak istiyor yani canım. Ama vurulabiliriz. Onu düşününce de hiç adamlara yaklaşmamak istiyorum. Çok kararsız kalıyorum bu konuda arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim şuraya. Hemen gidelim. Başka var mı kulübe? Şurası kulübe değil. Keşke orası da kulübe olsa ama orası kulübe değil. Şu kulübe olarak sayılır mı abi?
Sayılmaz.
Allah, adamlar gelmiş. Adamları fark etmemiştim. Adamları gerçekten hiç fark etmemiştim. Şimdi gördüğüm gibi. Arkadaşlar olmayacak galiba. Adamlar geldi bile. Arkadaşlar maalesef başaramadık. Abimi izleyelim. Evet. Çok güzel bir şekilde ilerliyor abim.
Birkaç tane tutturdum da ölmedi. Headshot'ı falan vardı.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bayağı iyiydi. 7. olduk sıralamada. Ama yapamadık. Tutturamadık. Bir dahakine nasıl challenge'lar yapalım yorumlara bekliyorum. Tekrardan söyleyeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.